Deve kuşları. Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden daha büyüktür. Bu durum bazen deve kuşunun beyni küçücük esprilerine yol açar. Ama aslında mükemmel bir görüşe sahip oldukları anlamına gelir. Kanatları var ama uçamıyorlar. Ancak bu onları durdurmuyor. Saatte yetmiş kilometreye kadar koşabilirler. Bu da onları dünyadaki en hızlı iki ayaklı hayvan yapar. Popüler inanışın aksine deve kuşları tehlike anında kafalarını kuma gömmezler. Aslında kendilerini korumak için yere yatarlar ve boyunlarını uzatırlar. Böylece uzaktan bir tümsek gibi görünürler. Devekuşu yumurtaları bilinen en büyük kuş yumurtalarıdır. Bir tanesi yaklaşık yirmi dört tavuk yumurtasına eşittir. Ancak kuluçka süreleri sadece kırk iki gündür. Sevimli ve biraz sakar görünseler de deve kuşlarının bacakları ve iki parmaklı güçlü ayakları oldukça tehlikelidir. Tekmeleri bir insanı veya bir avcıyı öldürebilecek kadar güçlü olabilir. Yani uzaktan sevmeye devam.